Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlere çok güzel videomuzla geliyoruz.
Bunu çok isteriz. Ve bunu çok istediğiniz korku videosunun üçü.
Arkadaşlar, korku üç part üç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu sefer deneyi denemeyeceğiz. Ne yapacağız Orhan?
Uygulamaları deneyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar, ilk uygulamamızı isterseniz Orhan size anlatsın.
Arkadaşlar ilk, uygu, ilk uygulamamız e, böyle mesela böyle ne bileyim üç üç harfliler böyle hayalet bilmem ne bir şeyler varsa o ses yükseliyor, böyle bir tane ses var. O çok çok sessizse bir şey yok ama çok ses yükle, yükselirse yanımızda bir şeyler var.
Evet, biz de bu uygulamayı denemek istedik.
O zaman ilk uygulamamıza geçelim.
Lim. Şimdi al. Evet arkadaşlar, ilk uygulamamızı açıyoruz.
Şimdi evet.
Şimdi sesini fullledik.
Oğlum kamerayı şuraya.
Dur.
On.
Şu an arkadaşlar bu tarafta ötüyor.
Bak burada. Bak burada ötmüyor.
Şu an burada ötmüyor. Arkadaşlar bu arada şunu şuraya koyacağız zaten. Şuradaki çizgiyi geçince şey oluyor.
Yok buralarda yok.
Bura, bak şurada vardı. Şurada öttü işte. Bak bak burada artışıyor. Burada artışıyor. Ama şimdi indi. Gel birazcık şu, şu tarafa geçelim be.
Yatak. Lan burada.
Biraz yükselme oldu bu tarafta.
Allah ya.
Dur bir yatağa gelelim.
Yatağın. Kanka yatağında bir şey yok.
İyi, rahat uyuyabileceğim bugün. Ya şu tarafa falan gidelim.
Ben senin... Oo! Oo!
Bir dakika, bu tarafta ötüyor.
Burada! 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 Burada!
Oha! Oha! Bu tarafta çok pis öttü.
Burada gitti. Buradan gitti.
Arkadaşlar tam bu tarafta bakın. Tam bu tarafta çok pis ötüyor.
Tam burada. Bilgisi burada.
Bu tarafta çok iyi ötüyor.
Gerçekten. Gerçekten diyor bize.
Bakın, bakın yine ötmeye başladı.
Bak, bak. Burada. Burada, burada.
Tam bu tarafta falan arkadaşlar.
Burada.
Şu tarafta falan.
Burada, burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bayağı çok iyi. Bak tam buralarda.
Bak, bak, bak. Oo, gitti. Bak şöyle kayboldu.
Oha.
Beni bir göster. Şöyle kayboldu. Diye kayboldu böyle. Lan ne? Öğle yemeği yiyormuş. <laughs>
Öğle yemeği mi? E akşam yani gece neredeyse.
Öyle. Lan burada, burada, burada.
Bu tarafta. Afiyet olsun abi.
<laughs> Lan burada niye öğle yemeği yiyor? Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın tam şurada öğle yemeği yazıyor. Siz görmüyorsunuz ama.
Videoda görecekler.
Burada, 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 burada.
Burada arttı.
Vallahi arkadaşlar odanın birçok yerinde falan artık.
Ay!
Gel bak.
Bekle.
Dur şu an dolu. Birazdan tuvalete gidelim arkadaşlar.
Keş, keşfediyor.
Tuvalette bakalım.
Odayı keşfediyor.
Arkadaşlar ne kadar saçma bir uygulama.
Bir, ya kardeş sen buradaysan senin adın Abuzittin Kıllı Bacak değil mi? Bu arada böyle şakalar yapalım da çok video gerilim olmasın.
Arkadaşlar yani
Bu ne oğlum ya Merve?
vallahi ben hiç gerilim değil şu an, ben gülüyorum bile yani.
Ben de ki bak odayı keşfediyor.
Saçma.
<laughs>
Yani şimdiden bu kadar fazla şey verdiyse bakalım sonradan ne olacak.
Lan bak yatağında kanka yatağında.
Lan git yatağımdan. <laughs> Git. Git.
Oo burada. Yemin ederim burada.
Oğlum ona biçim bir şey. Bir dakika dur. Arkadaşlar bir dakika.
Şimdi tuvalete geldik.
Evet arkadaşlar şimdi tuvaletteyiz.
Burada.
Şu an arkadaşlar bir şey yok şu an. Evet arkadaşlar devam.
Arkadaşlar.
Bu arada bir şey varmış kanka şu an. Bak bu taraflarda falan var.
Burada. Tuvaletin içinde.
Arkadaşlar normalde tuvaletlerde bayağı çalması lazım değil mi ya?
Harbi. Makinenin içinde bir ona bakalım.
<laughs>
<laughs> Lan ötüyor.
Ötmedi ki şu an.
Yok.
Yok arkadaşlar tuvalette bir şey çıkmadı, benim odamda çıktı. O değişik yani. Neyse burada kapat da şunu.
Bay bay.
Arkadaşlar şimdi diğer deneyimize geçeceğiz hazırsanız. Diğer deneyimize.
Yani diğer uygulamamıza.
Evet diğer uygulamamıza geçelim.
Ötüyor.
Arkadaşlar biz çok araştırdık. Bir tane bulduk. Başka da bulamıyor yani bulduk da. Çok saçmaymış, bir tane ömrü uygulaması vardı. O da silinemiyor falan filan diyor.
Yani.
Bazılarının telefonunu virüs kaptığı için bunu denem, denemeyeceğiz ama yani bu videoya en az bin like gelirse, bin bile izlenmeyecek de bin like gelirse belki yaparız.
Deneyeceğiz.
Ama arkadaşlar o kadar gelmeyeceği için
Yapmayacağız.
maalesef.
Düşünsene bir de geliyormuş hayat.
O kadar izlenirse, video o kadar izlenirse mutlu oluruz ama kanalımız küçük olduğu için arkadaşlar şimdilik böyle.
Daha yetmiş aboneyiz ya.
Şimdi oradaki şeyi başlat.
Bak uygulamayı tanıtayım mı?
Gel yine tanıt.
Arkadaşlar e, bu uygulama yanımızdaki üç harfleri gösteriyor.
Yani cin falan bir şey bilmiyorum.
Mesela e, böyle kameralı kamerayı gösteriyorsun, böyle bir şey varsa onu sana gösteriyor. O zaman hiç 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 vakit kaybetmeyelim.
Evet. Başlayalım.
Uygulamaya geçelim.
Çelim. Evet arkadaşlar uygulamaya giriş yaptık.
Evet. Ne oluyor lan? Ne?
Heh, heh, başlıyor.
Hı.
Uygulamaya giriş yaptık arkadaşlar. Şu an bu taraflarda falan uygulamaya bakıyorsunuz işte. Şu an.
Şu an şurada.
Evet, bu taraf. Şu an hala senin bile yüzün gözükmüyordu böyle. Böyle arkadaşlar.
Lan niye başlamıyor? Lan lan bir yere girdim. Lan bu ne oğlum ya?
Hı.
Hı.
Start'ta. Evet.
Başlıyoruz.
Şimdi beni bakayım.
Bakın. <laughs>
Hi. Arkadaşlar oradan görürsünüz. Şu an ilk önce bir göster.
Bu ne? Şu an bir şey yok.
Şu havayı falan göster böyle. Bir şey var mı? Şu tarafları falan göster. Geriye gel.
Aga yok senin odanda bir şey. Dur bir de kendimi göstereyim. Merhabalar.
Hi. Bakayım. Bu tarafları falan göster.
Oğlum yok. Çekmecende bir şey var mı?
Bakın. Dur. Bir şey gördüm. Arkadaşlar biz bir şey gördük ama
Dur orayı yavaşlatıp izleriz.
orayı yavaşlatırız arkadaşlar. Bakacağız bir dakika. Dur şunu şöyle koyayım.
Dur. Ses geliyor.
Dur. Şöyle.
Arkadaşlar siz varsınız şurada. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar.
Arıyor. Kafamı göster bakayım.
Oh. Hiçbir şey yok mu? Arkadaşlar hiçbir şey yok.
Lan birisi girdi siteye.
Birisi site bizim değil ki. Arkadaşlar odamda hiçbir şey yok Allah'a şükür.
Oh yeah. Bunu bizim evde de kendi kanalımda denememi istiyorsanız like atın. Gerçi siz benim kanalımı nereden biliyor?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bak siz varsınız.
Evet. Siz değil yani, biz varız da. Siz izleyeceksiniz işte. Arkadaşlar uygulamada şu an benim odamda hiçbir şey gözükmüyor.
Beni göster bakayım. Benim kafamda bir şey var mı?
Bende bir şey var mı?
<laughs> Var var.
Yemin et.
Şaka şaka şaka.
Ha.
Ne oldu?
Bu ne?
<laughs> Aç.
Arkadaşlar. Bir dakika, bu ne demek? Bir dakika.
What?
Dur dur.
Dur soru soruyoruz.
Bize soru soruyor.
Dur hayır hayır biz ona soruyoruz. What's your name?
Bu ne arkadaşlar?
Dur arıyor şimdi adını. Kanka korkuyorum.
Bir dakika, bulduk mu?
Adı? Adı?
Hmm.
Dur dur.
Buna sesini...
Dur.
<laughs> Bu ne oğlum?
Asif bu.
Asi bu.
<laughs>
Asi bu. Bir dakika dur, şey soralım.
Dur.
Sıkıcı mı? Sıkıcı mı? Sıkıcı mı? Öyle bir şey falan sordum. Bu arada sıkıcı demek.
Dur bir ara bakayım. Ara. Nerede? Bu ne oğlum?
Bir dakika, hayır fotoğraf çekti. Hayır hayır. O uygulamaları gösterip fotoğraf çektirtiyor arkadaşlar. Yani şey mesela biz baktığımızda burada mı? Hemen fotoğrafını çekiyoruz. O yani.
Hı.
Öyle bir şey.
Anladım. Lan masa sallanıyor.
Devam.
Kanka bir arasana. Arasana. Nerede? Nerede şu anda?
Bakıyorum.
Oo!
Aa! Oha! Oha!
Fotoğrafını çek.
Dur, dur. Çekeceğim.
Hayır çekme. Merhabalar. Paylaşma.
Hayır, kim bir yere paylaşmayacağım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nerede?
Ne gitti?
O neydi oğlum öyle?
Oğlum yatağında bir şey yok değil mi?
Yatağında yok. Oh! Oh! Anda çıktı.
Kanka çok korktum.
Sil şunu ya. Bir anda korktum. Orhan şurada deyince böyle bir çevirdim, bir anda karşıma çıktı ya.
Sonra şöyle
Sonra yere düştük ikimiz de arkadaşlar.
Of. Kalbim güm güm atıyor. Oğlum öyle biz nasıl şöyle düştük ama.
Oğlum çok korkunçtu ya. Arkadaşlar şimdi son kez bir deney deneyeceğiz. Ondan sonra videomuz bitecek.
Finish go.
Evet, şimdi hazırsanız deneyimize geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar ben bakın biz Orhan'la bir şey yapmadık.
Nova Şilak diye bir şey indirdi.
Şurada şurada bir şey çıktı, hemen siliyoruz. Belki o uygulamayla alakası var mıdır bunun?
Telefonuma virüs girdi.
<laughs> Yok yok, onun virüs olsa Play Store'da böyle bir şey olmazdı.
Gerçi. Play Store yüklemedi ki. Kendisi yüklendi.
<laughs> Biz Play Store'a hiç girmedik bile, yüklemedik bile arkadaşlar.
Aga psikolojim bozuldu.
Evet, bir deneyimiz bitti arkadaşlar. Yani bir şey yapmadan kendi kendine yüklendi. Anla. Hayır, bir, bir anda şey çıktı. Uygulama yüklendi mi? Öyle bir şey falan çıktı. Girdik. Sağa doğru kaydırdığımızda böyle bir uygulama çıktı.
Hello Neighbor ben.
Hello Neighbor sen yükledin ya kanka. Yani arkadaşlar saçma sapan iki tane şey denedik. Bir de kendiliğinden yüklenen bir uygulama gördük.
Ha yok. Aga ben orada şöyle bir şey gördüm. Ana ekranda gösterilecek uygulamalar diye bir şey gördüm.
E tamam ama biz yüklemedik ki onu. Nasıl kendi kendine yükleniyor?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Belki de yanlışlıkla biz yükledik.
<laughs> O da olabilir.
<laughs> Bilmiyorum arkadaşlar bunu.
Şimdi bir anda telefona diye ses geliyormuş.
Oha. Arkadaşlar bunu yorumlara belirtelim lütfen. Belki videodan böyle bakarsınız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bak ne olur ya. Bak siz de uygulamayı indiriyorsunuz, deniyorsunuz.
Evet, yoksa evinize basarız. Evet arkadaşlar.
Evinize baskın atarız. Hatta roket atarız.
Arkadaşlar yani deney denememize gerek kalmadı. Direkt oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.